Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza
Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz Ayaz bugün?
Bugün
Alışveriş merkezi yapıyoruz.
Ben aldım bir şey. 0 liraya.
Lan bana niye söylemedin?
Taban aldım.
Ben daha almadım. Ben daha almadım.
8 liram var.
Benim şu an 5 lira.
Benim 12 lira. Ben 15'lik şey yapacağım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte alışveriş merkezi yapacağız. Bugün birlikte
Daha hiç kimse gelmeyecek. Niye? Dükkan kurmadık.
Ayaz'a bakın. Ayaz yanımda. Düşmanı.
Abim de.
<laughs> 23 liramız var şu ana kadar.
37.
Arkadaşlar yani bu kanalımız çok yavaş gelişiyor.
Evet.
Az şu alttan kırmızı butona basarsanız bir de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. İki bir şey ya. Ücretsiz. İki bir şeye tıklarsanız çok sevinirim.
Ücretsiz para bile vermiyor. Hemen tak tak.
Ücretsiz. Lütfen abone olun.
1-2 saniyede. Yap bitti.
Lütfen abone olun bana ya. Çok üzülüyorum.
Benim adım abonem 6'ya çıkmış. Zorlan çıktı daha da.
Benimki de daha 17'ye çıktı.
17.
Belki yine seninkinden fazla Allah'tan.
Bir şey olmaz. Fazla olsa ne, fazla olmasa ne?
Ben iyice geliştim.
Ben de.
Camlarımı da yaptım ben.
Ben kapımı yaptım.
Aa, kapının önündeki tüm şeyleri yaptım ben. İçerideyim ben.
Ben kapımı yaptım kapımı.
Evet arkadaşlar, bu Robux'lu. İlk başta şunu alak. Arkadaşlar yani bak burada 350'ye yeni bir mağaza yapacağız.
200 lira yapmışım.
Bakın şu an yetmiyor paramız.
Ben de dükkanı yapacağım.
Bu bize yeni bir mağaza yapmamızı gösteriyor. Asansör yapabiliyormuş.
Ben yapmayacağım.
Ben mağaza yapacağım direkt.
Ben de.
Evet arkadaşlar şu anda paramız kasıyor.
Liramızı alalım.
Bakın.
1432 liramızı alalım.
Evet. Alalım.
350 liraymış. Al. Marketimize
Bakalım şimdi ne diyor?
bakalım.
Bir store seç. Ha, kıyafetçi olsa alırlar.
Ya
Elektronik olsun. Evet.
sağlık dükkanı.
Aşağıdaki adam sevindi. Bir seviye atlamışız.
Benimki de. Benimkinin dişleri çıktı.
Benimkinin de. Şu an çok mutlu. Kendi haline bıraktık adamı.
Aynen.
Güven.
Böyle mutlu olmaz.
Evet. Yakışıklı güvenliğimiz var. Göbeğe bakın.
Göbeği büyük ha.
<laughs> Üç katılaşın tekrar ziyaret edin.
Gördüm ben.
Tamam.
Göstereyim size de.
Göbeği var adamın.
Ama güvenlik ya da kravat mıydı ne?
Yakışıklıymış. Kravat kravat.
İşte onu taktı. Söyleyemiyorum.
Kravatı da var. Yani yakışıklı güvenlik ismi.
He, ama dombul.
Evet.
He.
Dalga geçmiş insanlarla. Dalga geçmek ayıptır.
Ama oyunun yapımcısı niye böyle yapmış?
Neyse onu boşver. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane rafımız var.
Değişik. Evet.
Romantizm.
Ben ilk şunu yapayım. Ödeme yerine.
Romantizm var bende.
Ya ne ara bitiyor her şey.
Yani. Diğer raf satın korku yaptık.
Bir şey alabiliyor mu?
Korku arkadaşlar, korku kitabı isteyenler burada korku kitabı alabilir yani.
Alabiliyor.
Herkes gelebilir. Mağazamıza müşteri olarak ilk kim gelecek? Evet, şu anda adamların yaptığına baksana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katlı yapmış adam.
Daha bir şey alabiliyor.
7 katlı mağaza.
Adamlar çok gelişkinler. Biz de öyle olacağız.
İnşallah.
İnşallah oluruz.
Para yetmiyor. Şimdi yetiyor. Evet, şu an raf satın aldık. Komedi filmleri rafı yaptık.
Ya hemen para bitiyor. Puf diye bitiyor.
Benim param artık öyle hızlı artıyor ki.
Nasıl?
Belki hızlı artıyor artık.
Ben birinci dükkanımı kuramadım.
Bende az kaldı. 2 tane eşya kaldı bende.
Bende de 420 420.
Bende birisi 4, 340. Ana 400 yaptık. Şu 420'li alak biz. Tamam.
420 aldım. Son 420'li kaldı.
Son bir tane kaldı orada. Görüyorsunuz 345.
Bir şey yapmayacağım hemen. Şunu alayım.
Evet bakalım, burada korku var, komedi var.
Ya 142 lirayı sil, 140 lira kaldı sana.
Burada da poşetlerimiz var. Poşetlerimiz düşmüyor. Burada romantizm var. Raf satın.
Aa, ben bitirdim birinci dükkanımı.
İyi.
Aa, birinci müşterimiz. Aa, ikinci müşterimiz.
Kim? Arayacak mı?
Arayacak.
Bizim komşumuz.
Karşı komşumuz.
Yani ilk komşumuz geldi bu yere.
Karşı komşumuz. İkinci. O ikinci gelen.
Değil mi? Evet.
Aa, güvenlik sistemi yaptım.
Aa, bir kişi geldi.
Abi ben güvenlik sistemi yaptım.
Bu kim? İki tane aynı adam geldi. Beğendiler.
75 şey.
Tarayıcımız var.
Bunlar hemen bir şey alıyor. Ben de hemen şuradan şeylerimi yapayım. 780 liraymış.
Tamam kardeşim da var.
Ha sevindi. Bu sevinecek mi? Kaç biliyorsunuz? Daha burada hiçbir şey yok. Adam asansörle bir yere gitti.
Evet. Evet arkadaşlar, adam şu an bir tane aldı.
Sen çarkıktan aynısı var.
Şu an bir kişi geldi mağazamıza.
Ya ben bunu yapmak istemiyordum.
Oo. İkinci mağazamızı yapak. Adam asansör. Aa, bir kişi daha geldi. İkinci mağazamız. Seçelim. Ne diyor? Bir rosete seç. Halı dükkanı, kap dükkanı. Oo, gene attık.
Ama bana para verdi.
Bu adamın kafası neden kel anlamadım.
Ya üzgün oldu benimki.
Belki mutlu.
Benimki üzgün oldu.
Para yetmiyor. Aha, arayacak geldi. <laughs>
Neyse ben hemen geri onu düzeltirim hadi hadi.
Arkadaşlar bu videoyu şu an bu bölümü bitirir miyim bilmiyorum.
Neyse.
Elimden gel.
Bu katı bitirir miyiz bilmiyorum. Ben.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar biz yapmaya çalışacağız. Ancak beğendi bu yeri.
Bu bölüm zor olabilir.
Yani arkadaşlar part 2 de gelecek tabi.
Evet.
Beğenirseniz part 2 de gelecek.
5 2.
1 TL eksik. 1 TL.
1 TL mi?
419, o da 420. Şunu alalım. <laughs> Şimdi yeter. Abi bu kim lan? Kocaman birisi. Yüzde değişik. Lak lak. Son bir tane yer mi kaldı?
Bende son 3 tane 530'luk kaldı.
Alacak beğen.
Son 2.
Alacağın aldığı kıyafetlerden bana para verdi.
<laughs>
Bitti. Bu bölüm de bitti. Bakalım hamburger yiyebilir miyiz?
Ben oturma yerini yaptım ha.
Hamburger. Neyse. Bir kişi daha, birkaç kişi daha da geldi.
Kaç kişi?
Birkaç kişi.
Ben de bana 88, 89 kaç lira verdiğini görüyorum ben.
La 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 la. Oh oh. İyi, oturma yeri de yaptık arkadaşlar.
Burada tamamlandı.
Şu an oturma yerleri de yaptık.
202K yok.
Ayaz neden gelmiyor?
1K 5000.
Ayaz benim mağazamı kıskandığı için gelmiyor.
Şimdi mi yanıma geliyor?
Hayır hayır, oyunda şu an.
Ben ne bileyim geleceğini.
Adamın niye gelmiyor? Beni kıskandın değil mi?
Yok.
Kadının tipi değişik.
He, ben de onu diyorum işte. Evet şu an
Yemek yeri yemek yemek. Niye?
ne diyor? Stories.
Hadi yükselsin.
Şu an
Ya az yükseldi.
gene yükseldik.
Neyse.
Adamın hala sevimli. Hala dişi gözüküyor adamın.
Bende gözükmüyor.
Bunlar burada dolaşırken ben de bu mağazayı yapıyorum. Çok acı çekiyoruz.
Ah. Konuşurken ağzımı ısırdım.
Para bitti. Oh ne güzel, kendine içecek almışsın kardeş.
Alıcı. Başka ne alıcı?
Tadı güzel mi? Oh şu kardeşe bak, şapkalı kardeşimiz. Şunu. Şunu. Ve şunu.
Benim elimde.
Bu da bitti. Bu mağaza da bitti.
Ya. Hep para uçuyor.
Dördüncü mağazama geçeceğim ben.
Ne?
Bu kim? Ha, Yunus. Yunus geldi.
Yunus mu?
Aha arayacak geldi. İki arayacak. Yok bir arayacak.
Neyse.
Arayacaklar Yunus yan yana oturdu.
Buradan şuradan balık alayım. Nem nem nem. <laughs>
Tam yetiyor param.
Öldürme var mı bu oyunda, öyle bakayım. Varmış. Öldürdüm kendimi.
Oh gene yükseldik.
Arayacak geldi.
Oyuna mı?
Evet.
Hı. Ben de oyuna.
Markete.
Benim markette de arayacak var.
Bu arayacaklar niye hep spam oluyor?
La. Bilmiyorum. Çok arayacaklar. Hangisi arayacak? Hangisi kim kim belli değil. Ya.
Peppa diyorlar.
Pilim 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 pilim.
Peppa diyor adamlar.
Peppa Pig. <laughs> Peppa Pig diyorum ben de. Peppa Pig Pig Pig.
Pik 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 pik.
Evet arkadaşlar şu an arayacak meyve suyunu almış içiyor. Havalar da sıcaklaştı.
Oldu kaç?
Arkadaşlar okulumuz nasıl gidiyor? Benimki çok iyi gidiyor valla.
Benimki de muhteşem.
Oh bu mağazamız da bitti. Ayaz ben dördüncü mağazaya da kurdum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de dördüncüyü kuracağım.
Bitti ki dördüncü.
Ne? Elektronik. Ya hep de adam mutsuz. Sana para veriyor, bana vermiyor.
<laughs> Benimki sevinçten patlıyor da.
Mutluluktan mı patlıyor?
Evet.
Benimki mutluluktan patlıyor.
Evet.
Benim 0 TL'm var.
Aa, herkes geliyor artık.
Benim 0 TL'm var.
Marketimiz zorluyor. Arkadaşlar şu an
Biraz hızlı artıyor.
belki direkt artıyor.
Abi sonuncu şeyi aynı anda açalım mı? Şu kilitli yer gibi var ya.
Orayı diğer bölüm açak. Merak etsinler. Diğer bölüm açık orayı.
Yok ya, öbürünü bölüm.
Şu an bak kaç dakika olmuş? 12.
Bir şey olmaz.
Bizim izleyicilerim. Şimdi birazdan bitiririm ben.
Ben de bitireceğim.
Ama şu mağazayı da yapamıyorum.
Az kaldı. Son bir mağaza kaldı herhalde. Yok, son iki.
Bende de 2. Şu an sen o diğer mağazayı bitirdin mi?
Abi sen oturma yerlerini yaptın mı?
Yaptım da.
Ne ara yaptın?
5. mağazamı yapıyorum ben.
Beşinci.
Hı.
Daha ben yapmadım.
More.
Lan bana çocuk geldi.
More.
Cük cük. Cük çocuk geldi.
Benim adam hala aynı.
Benimki de mutlu olsun ya. Azar.
800 gün olsun. Ha, sıkıştım.
Benimkinin sivilceleri var.
<laughs> Benimkinin de.
Azar. Kalk. Salon.
1 dolarım kaldı.
Aa, salon dediğimde adamın tipi düzeldi.
<laughs> Salon dediğinde adamın tipi düzeldi.
Salonu kurduğumda ama.
Oh, iyi. Bizde para var.
Bende de.
Müşteriler gelin şu an bu mağaza artık büyüdü. Müşteriler, bu mağaza da bitti. 6. mağazamıza yapacağız. 5. mağaza bitti. Gene alacak geldi yani maşallah.
Sen ne ara bitiriyorsun?
Benim paralar bir k bir k artıyor artık.
Bir bir ha.
Evet. Beni geçemez.
Nasıl ya?
Arkadaşlar
Benimki öyle artmıyor da.
hepinizin elinde bir şey var. Şu an iki arayacak yan yana.
Ne yapayım?
Yunus orada. Bir arı orada. Şu an hangisini
Lan 1K 100 şeyde 676 lira geldi.
Evet. Takım mağazası alınca adamın yüzü daha da değişti.
Nasıl? Böyle giyinmekten patlayıcı mı?
Emery geldi. Emery.
Ay ben nereye girdim?
Abi arkadaşlarımın ismi neden var?
Lan oyun dondu. Heh.
Oo! <laughs> Paranın artışına bak.
Lan saçımı ne yaptınız?
Paramın artışına bak.
Ne?
Yuuu.
3K 100 şey.
Vay canına.
3K nokta 7 K.
Var, var, var. Bu mağaza da bitti.
Ben sonuncu mağazamı yapıyorum.
Sonuncu mağaza da bitti.
Ya.
Son en büyük mağaza kaldı.
Güzellik değil.
Onu da diğer bölüme.
Niye?
Diğer önümüzdeki en büyük mağazayı diğer bölüme saklayacağım arkadaşlar.
Abi sen hele benim marketime gelsene.
Ben oraya alacağım tabii.
Hele gel.
Dur.
Ben ne yaptım?
Tamam dur geliyorum. Saçını mı düştü?
Değişik bir şeyler yaptım. Ben burayı anlamadım. Burada ne var?
Lan ben nereye giriyorum? Oh, kahve dükkanımız da var artık.
Kalk. Değil mi?
Evet. Ok dükkanımız var. Kılıç dükkanımız. Testere.
Ben giyim yerini yaptım.
Arkadaşlar şu çiçek.
Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, şuradaki en sondaki çiçekleri aldık. Ve Ayaz'ın yerine gelelim.
En sonunda. Gel.
Ondan sonra videomuzu bitirelim. Sen mağazalarını kurdun mu? Hepsini bitti mi?
Evet.
Son en büyük kaldı mı?
Son sandalye gibi şeyler kaldı. Onu yapmayacağız tabii.
Onu diğer bölümde.
Sen benim evime ne zaman geldin işte dükkanıma?
Geliyorum, geliyorum.
Oo. Yaklaşmışsınız.
Geldim de.
Geldin mi? Gel. Kapı açık.
Kapını aç. Diğer oyuncu sana düşük kalite. Düşük kalitesi olduğu için yüklemiyor.
Niye?
Ama saçını gösteriyor.
Benim saçım niye gözükmüyor bende? Nasıl bir renk?
Senin marketlerin gözükmüyor.
Niye?
Dur. Sen de oradan bak. Dur bana bak.
Sen <laughs> hele buraya gel.
Dur.
Benim olduğum yere.
Ben oradan bana bak.
Hele üste bak sen.
Oradan bana bak.
Bakıyorum sana. Lan sen içine giriyorsun bunun.
<laughs> İçinden.
Gel. Bu şeyleri görmüyor musun?
Gör.
Hiçbir şey yok.
Gel bakalım videomuzu bitirek artık.
Dur. Oy. Buraya yapmayayım.
Hadi hadi.
Yaparım da.
Gel orayı yap. O küçük kız neymiş?
3K 9K Bunu satın al.
İleride Ayaz.
Bunun satın da var. Üst kat.
Hadi.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Gidelim.
Bu tarz videolar istiyorsanız biliyorsunuz ki 3-4 like aşağıda kırmızı abone tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Kalalım.
Lütfen bu aboneniz yükselsin. İzleyenler arkadaşlar birçoğunuz izleyip ama hiçbiriniz abone olmuyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalımızı sağına ve soluna video çıktı izlemediyseniz bu tarz videolar var. Bu tarz videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz.